Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen haftadan birazcık bahsedelim. Geçen hafta bir önermenin iki tane doğruluk değeri olduğundan bahsetmiştim size. Şimdi peki 3 önerme olursa ne olur? Örnek verelim. P, Q ve R önermelerinin doğruluk tablosunu yapalım. Şimdi P önermesi ilk durumda doğru, Q da doğru, R de doğru. Sonra P yine doğru kabul ediyorum. Q'yu da doğru, artık R'yi yanlış kabul ediyorum. Üçüncü durumda P doğru, artık Q yanlış olsun ve R ne olsun? Doğru olsun. Dördüncü durumda P doğru olsun, artık ikisi de Q ve R'ler yanlış olsun. Artık diğer durumlarda da artık P'nin yanlış olduğu durumlar P yanlış, Q doğru, R doğru, P doğru, Q yanlış, Q doğru, R yanlış. Artık son durumlar P yanlış, Q yanlış, R doğru. P yanlış, Q yanlış, artık R de yanlış. Görmüş olduğumuz gibi 3 farklı önermeyle karşı karşıyaysak 2'nin 3. kuvvetini aldığımızda 8 farklı durumun ortaya çıkması gerekiyor. 1, birinci durum, şunun tamamı, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 farklı durumun ortaya çıkmış olduğunu görüyoruz artık. Yani kaç tane önerme varsa o denli onun neyini almamız gerekiyor? 2'nin n'inci kuvvetini almamız gerekiyor. Bunu geçen hafta zaten söylemiştim. Artık diğer başlığımız yorumlama, önermelerin doğruluk değeri. Birinci başlığımız. Önermenin belli bir doğruluk değeri taşımasını sağlayacak biçimde önermede geçen sembollere anlam verilmesi işlemine yorumlama diyoruz. Hani bazı dilsel önermelerimiz oluyordu. Buna P diyorduk veya Q diyorduk hatırlarsak. İşte biz buna yorumlama diyoruz. Örnek verelim. P veya Q önermesi verildiğinde P'ye doğru dersem ya da Q'ya yanlış değerini verdiğimde verilmesi işlemi önermenin yorumlanmasıdır. P doğruysa diyorum ya da P yanlışsa diye başlayabiliyorum. Bu doğruluk değerini bilimsel verilere dayanarak ben vermiş oluyorum. Her önerme için doğru ve yanlış olarak ifade edilen iki farklı doğruluk değeri söz konusudur. Başka bir olasılıktan bahsetmiyoruz zaten. Her önerme için iki durum söz konusu. O yüzden 2 üzeri n'inci kuvvetini alıyoruz. Bir tane önerme varsa 2 üzeri 1'den iki farklı durum var. Ya doğrudur ya yanlıştır. İki farklı önerme varsa 2'nin karesi şeklinde karşımıza çıkar. 4 farklı durum olduğunda görmüş oluruz.
Güneş sisteminde güneşe en yakın üçüncü gezegen dünyadır önermesi doğru ya da yanlış değerini alabilir. Evet, ben buna doğrudur da diyebilirim, yanlış da diyebilirim. Bu önermenin doğruluk değerini tespit etmek için bilimsel verilerden yararlanıyoruz biz. Örneğin şu an antik çağda yaşıyor olsaydık milattan önceki dönemlerde bu önermeye yanlış derdik. Ama şu an 21. yüzyılda yaşadığımız için bu önermeye doğru diyoruz bilimsel veriler ışığında. Bir önerme iki farklı değerle yorumlanabilir. Önerme sayısı ile birlikte yorum sayısı da artmış oluyor. Yorum sayısı 2 üzeri n formülü ile belirleniyor. Bu formülde 2 doğruluk değeri, yani doğru ya da yanlış, n ise önerme sayısını veriyor benim için. Doğruluk çizelgesi tutarlılık, geçerlilik, eşdeğerlik. Şimdi birleşik önermeler yorumlanırken doğruluk değerlerinin tablo olarak yorumlanması doğruluk çizelgesiyle yapılır. Doğruluk çizelgesi oluşturulurken birleşik önermelerin eklemlerini ne yapacağız? Dikkate alacağız. Birincisi değilleme önermesi. Günlük dilde değil, mez, maz, sız, siz, doğru değil, yok gibi ekler ve sözcüklerle ifade edilen değilleme önermeleri sembolik mantıkta görmüş olduğumuz gibi bu sembolle gösteriliyor. Değil anlamına geliyor. Şimdi bakacağız. Birinci önermem. P önermesi ya doğru değerini alabilir ya yanlış değerini alabilir. Başka olasılığı yok. P'nin değilini alırsam ne olur? Yani P'nin değilini almak demek birinci ifadenin tam tersini almak demek. İkinci ifadenin de tam tersini almak demek. Yani P birinci durumda doğruyken P'nin değili yanlış olacak. P'nin ikinci durumda yanlış ise P'nin değili ne olacak? Doğru olacak. Değilinin değilini de alabiliyoruz. Yani bunun değilini almış oluyoruz. Aslında bunun da tam tersini almış oluyoruz. P'nin değilinin değilini alıyoruz burada. Burada P'nin değili birinci durumda neydi? Yanlıştı. O halde burada doğru olacak. P'nin değili ikinci durumda doğruydu. O zaman değilinin değili ne olacak? Yanlış olacak. Yani birbirinin tam zıttı olmuş olacak. Dolayısıyla P önermesi ile değilinin değili önermesi birbiriyle eşdeğer olduğunu görmüş oluyoruz. Birinci durumda doğru, ikinci de yanlış. Birinci durumda doğru, ikinci de yanlış olarak karşımıza çıkıyor. Tümel evetleme önermesi. Günlük dilde ve, hem hem, ile, gerek, gerekse, de, de gibi sözcüklerle ifade edilen tümel evetleme önermeleri sembolik mantıkta işte görmüş olduğumuz gibi bu ters V sembolüyle gösteriliyor. Yani V anlamına geliyor çoğunlukla.
V anlamına gelecek. İşte burada görmüş olduğumuz gibi V. Şimdi tümel evetleme önermesinin doğru değerini alabilmesi için hem ön hem de art bileşeninin doğru olması gerekiyor. Bakın burada ne diyorum? Hem ön bileşen hem de art bileşenin doğru olması gerekiyor. Yani ben P ve Q önermesini oluştururken, doğruluk değerini belirlerken hem ön bileşen hem art bileşen, yani ikisinin de doğruluk değeri aldığı durumlarda doğru, diğer durumlarda da yanlış olduğunu görebiliyorum burada. Önermelerin birinin ya da her ikisinin de yanlış olduğu tümel evetleme önermelerinin doğruluk değeri yanlış olarak kabul edilecek. Şimdi bakın bunu daha iyi akılda kalıcı bir şekilde örneklendireyim size. Ahmet ve Mehmet yanıma gelsin dediğimde. Şimdi birincisi geldi, ikincisi de geldi. Tamam, doğru. Ahmet geldi, Mehmet gelmedi. Oldu mu? Söylediğim koşulu sağlamış oldum. Hayır, o zaman yanlış. Bu sefer Ahmet gelmedi, Mehmet geldi. Bakın yine yanlış. İkisi de gelmedi. O zaman yine yanlış. Görmüş olduğunuz gibi V önermesinin de koşulu böyle olarak karşımıza çıkacak. Bu tabloları öğrenmemiz gerekiyor. Yani V'nin hangi durumlarda doğru, hangi durumlarda yanlış olduğunu bilmemiz gerekiyor. Benzer şekilde değillemenin nasıl gerçekleştiğini de bilmemiz gerekiyor. Şimdi tikel evetleme önermesi olarak devam edelim. Günlük dilde veya, ya da, yahut gibi sözcüklerle ifade edilen tikel evetleme önermeleri sembolik mantıkta V sembolüyle, görmüş olduğunuz gibi büyük V sembolüyle gösteriliyor. Tikel evetleme önermesinin doğru değerini alabilmesi için ön ve art bileşenlerinden birinin ya da her ikisinin doğru olması bizim için yeterli. Her iki bileşenin yanlış olması durumunda tikel evetleme önermesi yanlış değerini alacak. Şimdi bakalım burada tikel evetlemeye. Şimdi tikel evetlemede veya, artık veya simgesini görüyorsunuz. Birincisinde P önermesi doğruyken Q önermesi de doğruysa doğru. İkinci durumda P önermesi doğru ama Q yanlış. Bakın yine doğru. P önermesi yanlış, Q önermesi doğru, yine doğru. İkisi de yanlış olduğu durumlarda sadece yanlış olabiliyorlar. Şimdi bakın az önceki somutlaştırdığım örnekle devam edeyim. Ahmet veya Mehmet yanıma gelsin dedim. Ahmet veya Mehmet yanıma gelsin. Ahmet geldi, Mehmet de geldi. Tamam, güzel, doğru. İkisi aynı anda gelmiş oldu. Sonra Ahmet geldi, Mehmet gelmedi. Yine doğru, yine koşulu sağladı. Bu sefer Ahmet gelmedi ya da Mehmet geldi. Bakın yine doğru. İkisi de gelmedi. O halde önermemiz ne olmuş oluyor? Yanlış olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Bir diğeri koşul önermesi, yani ise. Günlük dilde ise, yeter ki, takdirde, halinde gibi sözcüklerle ifade edilen koşul önermeleri sembolik mantıkta görmüş olduğumuz gibi tek taraflı ok sembolüyle gösteriliyor. Koşul önermesinin ön bileşeni doğru, art bileşeni yanlış olduğunda önerme yanlış değerini alacak. Ön bileşen doğru, art bileşen yanlış olduğunda yanlış değerini alır. Bunun dışında kalan olasılıklar önermenin doğru değeri almasını sağlıyor. Şimdi buna da bakalım ise bağlacına. Şimdi bu doğruluk değerlerini artık biliyoruz. Gözü kapalı şekilde bunları yazabiliyor olmamız gerekiyor. Doğruysa doğru, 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 doğru yanlış, yanlış doğru, yanlış yanlış. Şimdi ise bağlacında P'yi baz alıyoruz. P'den gidiyorum doğruya. Doğrudan doğruya giderken doğruluk değerini alıyor. Doğru olan bir şeyden yanlışa gidersem problem. Doğrudan yanlış yola düşüyorum, o halde yanlıştır. Yanlış yoldan doğruya gidiyorum, doğruluk değeri alıyor. Yanlıştım, yine yanlışım, bu sefer yine doğruluk değerini almış oluyor. Bunları iyi bir şekilde öğrenmeye devam edelim arkadaşlar. Haftaya ancak ve ancakla devam edeceğiz. Dersimizin sonuna geldik. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.